Kitaplarda bakalım bu hafta neler var. İlk kitabımız John Steinbeck, Fareler ve İnsanlar. Güzel bir kapak bizi karşılıyor ama güzel olan her şey işimize yarar anlamına gelmiyor ne yazık ki. Bir tipik bir Amerika manzarası. İşte uzayıp giden bir yol, bir rüzgar değirmeni, yeşillik olduğu anlaşılan iki yönlü, iki tarafta kütleler, bir de sarı yolun yılan gibi kıvrılan yolun her iki tarafında sarı toprak, muhtemelen buğday tarlalarını simgeliyordur. Ama şimdi bir sorun var. Fareler ve insanlar. İyi de kapakta fare var mı? Fare. Ha, fareyi anlarım da <laughs> insan neden yok? Şimdi mesela Ay'a Yolculuk diye bir kitap olsa, kapakta da bir yemek masası olsa ne alaka dersiniz? Ne alaka? İşte ne alaka? Yol var. Yol var ama yolcu yok. Yol var ama hayat yok. Bak değirmen, rüzgar bile esmiyor. Evet. Sel Yayınları. İnsan en azından o iki kişiyi o temsili de olsa bırakır. Mice and Men miydi İngilizcesi? Evet, güzel bir eserdir. Benim okuma evrenimin önemli bir parçasıdır bu yazar John Steinbeck. O diğer birkaç kitabı da okumuştum zamanında. Evet, Sel Yayınlarını genelde severim ama bu kapak olmamış. İkinci eserimiz Epsilon Yayınlarından çıkmış Bülbülü Öldürmek. Harper Lee, kadın bir yazar, Amerikalı yazar. Bu eseri ben kitabı olduğunu bilmeden önce filmini izlemiştim. Filmi de zaten meşhurdur, Oscar'lı bir filmdir. 1961 Pulitzer Edebiyat Ödülünü almış zaten. Türkçesi Ülker İnce, iyi bir çeviri. Yanlış olmasam Sel Yayınları mıydı ne? O da aynı çeviriyle çıkmıştı. Tabii bu Epsilon Yayınları muhtemelen yenidir.
Şimdi kapak bir akşam vakti tasviri var. Gökyüzünde böyle kızıllaşmış bulutlar, kuşlar, direk ve biz bir aileye, aile diyebileceğimiz bir üçlüye böyle otların, yerin seviyesinden bakıyoruz. Bunlara arkadan bakıyoruz. Onların silüetlerini görüyoruz. Ortada adam kızının elini tutmuş. Adamın diğer elinde çantası var. Yanında da bir erkek çocuk. Kapak güzel. Ama kitap veya film hakkında hiçbir fikri olmayana vereceği tek fikir budur. İşte eserin asıl üç kahramanı var. Onlar da bunlar. Olaylar bu üç kişinin etrafında dönüyor diye düşünebilir. Bülbülü öldürmek. Bülbül hani konuşan şey, ötücü bir kuştur. Bülbül öldüğü zaman kimse konuşmuyor mu? Ya da hani mesela biri haksızlığa uğruyor, onu hakkında konuşacak kişiyi öldürürseniz o haksızlığa uğrayanı kim savunacak acaba? Güzel bir eserdir. Kitabını bir ara bir kısmını okumuştum ama ilerleyememiştim. Umarım bir gün bitiririm. Kapak güzel ama. Üçüncü eserimiz Destek Yayınlarından çıkmış uzman psikolog Esra Ezmeci. Kararı Ben Veririm. Ben. Evet. Esra Ezmeci herhalde gitmiş Migros'ta satılan o küçük kaktüslerden almış. Şu burada da var. Bir saniye. Şöyle şu boyda saksıda satılan hani kaktüsler var ya. O bunun, gerçi bunun kaktüsü yok. Kaktüsün olduğu yerde bir insan eli çıkmış. O insan eli adeta o kaktüsü fırlatıp kökünden koparıp fırlatıp atmış. Ve sen git, kararı ben veririm. Şimdi normal doğal bir süreç vardır hani deriz. Ama bu el hani bir şeyleri yapabilme gücünü simgeler bu el. El o doğal süreci ya da toplumun beklediği gibi gelişmeyi oraya bir dur demiş. Hani bak Bu hayat benim hayatımdır. Buna ben karar veririm. Bu sizin bildiğiniz gibi bir hayat olmayacak ya da sizin beklediğiniz gibi bir süreç olmayacak. Kararı ben veririm. Ama tabii ki burada bir risk de var. Orada bir sarı renk, sarı bir fon tercih edilmiş. Sarı güzel olmuş. İlişkisini yöneten hayatını yönetir. Evet, alt başlık olarak verilmiş. İlişkisini yöneten hayatını yönetir. Ama çok da böyle dominant olmamak lazım bence. Esra Ezmeci kitabını okumadım. Umarım bu kapağa kadar güzel. Kapak güzel ama gerçekten güzel. Umarım içi dolu bir kitaptır. Evet, hani böyle gelenekleri, böyle beklentileri, kalıpları, alışkanlıkları böyle koparıp atmışsın gibi bir kapak var. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Ahmet Hamdi Tanpınar. Saat, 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 saat. Tamam, saat. Saat. Ha, kitabın ismi Saatleri Ayarlama Enstitüsü ya. Adamlar saatte kalmışlar. Leri Ayarlama Enstitüsü yok. Saat. Bildiğin saat. Ama köstekli saat. Modası geçmiş saat. Abi gerisi nerede? Gerisi. Saat, tamam, saat olduğunu biliyoruz. Gerisi nerede? Yani şu kitabın isminde saat geçiyor diye bütün bir kapağı saatlerle doldurmak nedir yani? Ha, böyle şey olmaz. Dergah Yayınları değiştir. Değiş. Change. Change. Bir diğer eserimiz Bernard Lewis, Hata Neredeydi? Küçük başlığımız Doğu'nun 300 yıldır cevabını aradığı soru. Bernard Lewis sanırım bir tarihçi, batılı bir tarihçi. Şimdi sarı bir fon seçilmiş. O sarı fonun altında bir doğu köşesi var. Orada doğu köşesinin solunda, hatta doğusu diyebiliriz. Doğu köşesinin doğusunda doğulular oturmuş. İşte önde nargileci, nargile çeken muhtemelen o lider pozisyonundaki kişi, onun arkasında onu yerleyen görevli, hizmetli. Yani diğerleri hep hizmetli. Burada bir vakanüvis var. Sol alt tarafta başını eğmiş bir şeyler yazıyor.
Batılı temsilciler çantalarıyla gelmişler. Böyle güzel üniformalı, böyle kağıdı rulo yapmışlar. Bir düzen var batıda, batılı temsilcilerde. Ama baktığımız zaman doğulularda bir keşmekeşlik, bir berduşluk var. Şu vakanüvise baksanız anlarsınız. Yani böyle kağıtlar yere saçılmış, bir düzen. Evet, gariban insanlar da pazarda, sokakta yaşarken, ona ne kadar yaşamak denirse, Batılılar geliyor, Doğulularla planlar yapıyorlar. Tabii Doğulular bu planların ne kadarına hakim, orası da bir soru işareti. Hata neredeydi? Where is the wrong? Evet. Neyse, umarım okuyanı tatmin edecek bir eserdir. Ben okumadım. Yine okumadığım bir eser, Madalyonun İçi. Madalyonun içi mi? Hani madalyonun iç yüzü. Öyle bir şey vardır deyim. Hani bir olayın aslı demektir. Hani filmlerde, o eski eserlerde şey olur ya, böyle kadının ya da erkeğin boynundaki madalyon böyle açılır. İçerisinde gizli bir bilgi, bir şifre veya eski bir fotoğraf vardır ki bu o filme ya da esere etki edecek büyük bir sırrı taşımaktadır. Madalyonun içi bir psikiyatristin not defterinden diye çıkmış. Bu 22. basımı bu. Remzi Kitabevi'nden çıkmış Gülseren Budayıcıoğlu. Baktığımız zaman bir şafak mı desem, akşam mı desem ama sanki akşam vakti tasviri var. Bir adam silüeti var. Onun arada kısa bir mesafede de bir ağaç silüeti var. Ağacın şu üst tarafı, bu mürekkep lekesi testi vardır. Yani psikologlar böyle tuhaf şekilleri böyle hastaya ya da işte görüşmeciye gösterirler. Görüşmeciden de o şekli yorumlamasını, o şekilde ne görüyorsun sorusuna cevap vermesini isterler. İşte ağaç da o test, mürekkep lekesi testindeki o figürlerden birini andırıyor ki ağacın sol tarafı, yani o adama bakan tarafı bir erkek yüzünü andırıyor. Arka taraftaki de yine bir yüz mü desem pek seçemiyorum. Evet. Yani bir şeylerin aslını astarını sorgulayan bir eserdir muhtemelen. Okumadım. Belki bir gün yolum düşer. Evet, bugünkü eserlerimiz bu kadar. Bu arada kapak fena değil. Gülseren Budayıcıoğlu. Bugünkü eserlerimiz bu kadar. Başka kitaplarda ve kapaklarda görüşmek üzere.